Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugünkü modern parçamız Es-siyahatu bil menazilil mutaharriketi. Mobil evlerle turizm. Resimde gördüğünüz gibi. Dersin başlığı Es-siyahatu bil menazilil mutaharriketi. Mobil evlerle turizm. Menazil-i müteharrik yani hareket eden, yani mobil evler. Huna vardır fi İspanya, yani İspanya'da, işte orada yani İspanya'da ezhere belirtti, ortaya çıkardı, istitla'un bir anket şunu ortaya çıkardı. Enne eksere minden fazlası tis'ine fil mi'eti, yani %90'dan fazlası minel insan minel isbani, İspanyalılar la yufakkirune düşünmüyorlar fi mugaderetil biladihim ülkelerini terk etmeyi düşünmüyorlar li qadai utleti seyfi yaz tatilini geçirmek için, yani yaz tatilini geçirmek için başka bir ülkede geçirmek için ülkelerini terk etmeyi düşünmüyorlar. Yani İspanyalıların %90'ından fazlası. Burada geçen kelimeler ezhere yuzhiru izhar belirtmek, ortaya koymak if'al babındandır. İstitla, istatla'a, yastatli'u, istitla anket manasına geliyor. Fil mi'eti yüzdelik, yani mesela diyor tis'ine fil mi'eti %90. İspan zaten İspanyalılar. Mugaderet mufaalet babındandır. Gadere yugadiru mugaderet yani terk etmek, bırakmak. Liqadai utleti sayf yani yaz tatilini geçirmek için. Vel bedilu qada'ul utleti fid dahili. Vel bedilu alternatif olan budur. Qada'ul utleti tatili geçirmek fid dahili yurt içerisinde, yani yurt içinde geçirmektir. Vel bedil yani alternatif olan qada'ul utleti yani tatil geçirmek fid dahili yani fil haric yurt dışında, fid dahil yurt içinde. Bir de şurada geçirmek. Ve ala metni hazihi seyyarat ve bu arabalarda. Bak ve ala metni hazihi seyyarat yani bu arabalarda. Yani buradaki alametin yani ifadesi, tabiri mesela diyor ala metni taireti genellikle yani uçakta aslında alametin yani sanki fi harfi cerini karşılıyor. Yoluyla işte aracılığıyla ama işte alametin hazihi seyyarat dediğimizde yani bu arabalarda, alamet-i taireti dediğimizde uçakta, alamet-i sefineti dediğimizde gemide.
Yani ve ala metni bir de alternatif olan şudur. Tatili geçirmektir. Ala metni hazi seyyarat yani bu arabalarda evil makturati ya da bu karavanlarda, karavan elleti yani o araba ve karavanlar ki zadet talebu talep arttı aleyha o arabalara ve o karavanlara bil fi'li gerçekten de, yani gerçekten de talep arttı. Burada geçen alametni bizlik yani aracılığıyla alametni haz seyyarat yani de manasını ifade ediyor. Alametni haz seyyarat yani bu arabalarda mesela yani alametni hazihi seyyareti bu arabada, alametni taireti uçakta, alametni sefineti gemide, de manasını ifade ediyor. Makturat çoğuldur. Tekili makturetun karavan. Zaret talebu yani talebi artan. Zaret talebu aleyha. Bil fi'l yani gerçekten. Yani nasıl diyor? İz zira yekulu diyor semanune fil mi'eti %80 minel mustatlaati yani işte arahum %80 işte anketin %80'i arahum yani arahum görüşlerini şu şekilde söylüyorlar. İnnehum şüphesiz ki onlar yufeddilune tercih ediyorlar kada'el utleti tatili geçirmeyi fi biladihim ülkelerinde fi menazilihimil muteharriketi hazihi yani bu mobil evlerinde, yani bu mobil evlerinde ülkelerinde tatili geçirmeyi tercih ediyorlar. Yani anketin verdiği sonuca göre %80'i yani bu görüşü söylüyorlar. Burada geçen mustatlaati yani %80 minel mustaati anketten arahum görüşlerini şu şekilde veriyor. Yufaddilune tercih etmek, faddale yufaddilu tefdil, menazilil muteharrike mobil evler. فَهَذَا النَّوْعُ مِنَ السَّيَّارَاتِ işte bu çeşit, bu tür arabalar yuveffiru sağlıyor limustahdimihi kullanıcılarına aksa yani en azami derecatın himayeti yani en düzey, en üst düzey korumayı. Aksa yani en işte azami derecati düzey el himayeti koruma, es-sihhiyeti yani sağlık koruma. Yani işte diyor en üst düzey sağlık korumayı kullanıcılarına sağlıyor. Vel hususiyeti ve kişisel dokunulmazlıklar ma'an yani beraberce. Yani işte kişisel dokunulmazlıklar nedir? İşte insanın mahremi falan bütün bunları bir de en üst düzey sağlık korumayı kullanıcılarına sağlıyor. Yani bu tür arabalar. Burada geçen kelimeler Yuvaffiru, vaffere, yuvaffiru tevfir tef'il babındandır. Sağlamak, temin etmek. Li mustahdimihi yani kullanıcılarına aksa derecatil himayetil sihhiyeti yani sağlık yani en azami sağlık koruma düzeyi. Hususiyet o da kişinin bir dokunulmazlıkları, özellikleri, yani mahremleri. Yani bu neyin manasına geliyor? Bir mana şu manaya geliyor. Ennehu şüphesiz ki yuemminu işte yani bu tür arabalar temin ediyor, sağlıyor. Mesafete tebaudi uzaklık mesafesini el içtimai yani sosyal uzaklık mesafesini el matlubete istenilen yani istenilen sosyal yani uzaklık mesafesini, sosyal mesafeyi temin ediyor, sağlıyor. Burada geçen yuemminu emmene yuemminu temin böyle güvencesini veriyor, temin ediyor, sağlıyor. Mesafete tebaudul içtimai, tebaudul içtimai yani sosyal mesafe, sosyal mesafe el metlubete istenilen. Bir de yani bu arabaların böyle konforlarından birisi de edif diyor, ekle ila zalike buna tedahhule müdahale etmesini es-sulutat yetkililerin, yönetimin işte yetkililerin müdahalesini ve faslaha ve o arabaları işte ayırmasını beyne hazi seyyarati yani bu arabalar arasında bir suretin aminetini bile güvenli bir şekilde yani işte bu arabaları diğer arabalardan ne yapıyor? Ayırıyor. Ma'rufun bilinmektedir. Enne İspanya, şüphesiz ki İspanya vahidetün birisidir min ehemmi en önemlilerinden ve ekberi ve en büyüklerinden vucuhati yani noktalar. Böyle insanların böyle yöneldikleri noktalar, yerler. El cezbi siyahi yani böyle turistleri cezbeden, turistleri çeken en önemli yerlerden ve en büyük yerlerden birisi olarak bilinmektedir. Nerede? Fi Avrupa, Avrupa'da vel alemi ve dünyada. Ve yufaddilu kesirun minel isbani ve yufaddilu ve tercih ediyor kesirun minel ispan İspanyalıların çoğu mugaderete biladihim ülkelerini terk etmeyi fissayfi yazın. Yani İspanyalıların çoğu yazın ülkelerini terk etmeyi tercih ediyorlar. Neden? Hereben yani li eclil herebi yani kaçmak için min izdihamü siyyahi turistlerin kalabalığından yani turistlerin izdihamından, kalabalığından kaçmak için yazın İspanyalıların çoğu ülkelerini terk etmeyi tercih ediyorlar.
Burada geçen işte hangi kelimelere biz baktık en son? Vucuhat bizik nokta böyle yer, el cezb suyahi yani turistleri çeken en önemli işte noktalar, yerler. Bir de mugadere zaten terk etmekti. İzdiham, izdehame, izdehmu, izdiham kalabalık, süyyah, çoğulur tekil saih yani turistler. Lakinne feyruse korona, fakat koronavirüs gayyere kulle şeyin her şeyi değiştirdi. Burada geçen gayyere yugayyiru tegyir değiştirdi tef'il babındandır. Ve ala nahvun, ve ala nahvun yani şekilde ve ala nahvun olduğu gibi yani ya da şekilde şecce'a siyahatel dahiliyete iç turizm yani yerli turizm teşvik ettiği şekilde buradaki ve ala nahvin şekilde olduğu gibi şecce'a yüşecce'u teşvik, teşvik etmek, cesaretlendirmek. Es-siyahatel dahiliyete yani iç turizm yani yerli turizm. Bel bilakis ve rubbama belki de etahal fursete yani fırsat tanıyor, fırsat veriyor li kesirine pek çok kişiye li istikşafi keşfetmek için buldanihim ülkelerini yani ülkelerini keşfetmeleri için pek çok kişiye belki de fırsat veriyor, fırsat tanıyor. Burada geçen etaha, etaha genellikle etahal fursate li. Etahal fursate li kalıbı olarak kullanılıyor. Yani fırsat tanımak, fırsat vermek. Evet arkadaşlar, dersimiz bundan ibarettir. Dersten hazırladığımız önemli kelimelere bakalım. Müfredat kelimeler. Ezhere yani ortaya koyduğu, gösterdiği, istitla, anket, kamuoyu yoklaması, mugaderet, dan ayırmak, den ayrılmak, iyi terk etmek, makturetun çoğulu makturat, karavan, karavanlar, sultetun tekildir, çoğulu sultat, yetkili yetkililer, izdiham, izdiham, kalabalık, gayyere değiştirdi, şecca'a teşvik etti, özendirdi, cesaretlendirdi, istikşaf, keşfetmek, yuvaffiru ve yuemminu yani sağlıyor, temin ediyor. Her ikisi aynı manaya geliyor. Bu dersten hazırladığımız tabirlere bakalım. İbarat yani tabirler. Etahal fursate lehum onlara fırsatı verdi. Etahal fursate lehum bu bir kalıp ifadedir. Kada'u utlet seyfi yaz tatilini geçirmek. Ala metni seyyarati arabalarında. Ala metin yani işte de da olarak ifade ediyor. Ala metni seyyarat arabalarında. Zadet talebu talep arttı. Menazilu muteharriketun mobil evler. Aksa derecatil himayeti üst düzey koruma. Es-siyahati dahiliye yerli turizm. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.